Alibeyköy'de tramvay ile İETT otobüsü çarpıştı. Tramvay yolundan geçmeye çalışan İETT otobüsü kazaya neden oldu. Bu sırada yolunda ilerleyen tramvay ile otobüsün çarpışması sonucu 4'ü ağır, 19 kişi yaralandı. Alibeyköy'de korkunç bir kaza yaşandı. Edinilen bilgiye göre, tramvay ile İETT otobüsü çarpıştı. Kaza, İETT otobüsü, tramvay yolundan geçmeye çalışırken yaşandı. Kazaya bir sivil aracın da katıldığı belirtilirken, itfaiye ve sağlık ekiplerinin bölgedeki çalışmaları sürüyor. Yaşanan korkunç kazada 4'ü ağır, 19 kişi yaralandı. Seferler aksadı. Bir diğer yandan, Metro İstanbul tarafından kaza sonrası seferler hakkında açıklama yapıldı. Açıklamada, T5 Cibali Alibeyköy Cep Otogarı tramvay hattımızda geçici bir süre için seferlerimiz Cibali Üniversite istasyonları arasında yapılmaktadır İfadeleri kullanıldı. Sizler de en son gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.